İstanbul Beylikdüzü Belediyesi köpeklerini rahatça gezdirebilecekleri bir alan bulamayan hayvanseverler için Pati Park projesini hayata geçirdi değerli izleyiciler. Açılışın yapıldığı ilk günde ise hayvanseverler parka akın etti.
Evet, hayırlı uğurlu olsun tüm hayvanseverlere, tüm hayvan dostlarımıza.
Evet, hayvanlarla ilgili vatandaşlarımız var. Köpeklerden çekinen, korkan çocuklarımız, gençlerimiz olabilir. Bu tür yerler aslında onların bir araya toplandığı, bazı içinde güzel etkinlikler, oyun alanlarının olduğu gayet hoş bir ortam. Bence hayvanlara ilgi duyan ama uzak duran insanlar da burada gelip izleyerek daha sempatik ortamlarda bir arada olacaklar.
Başkana teklifte bulunduk. Yaptı bize burasını. Teşekkür ediyoruz.